Arkadaşlar merhaba, ben Ali Mete Hoca. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 11. günde zarflarla beraberiz. Umarım her şey güzel gidiyordur arkadaşlar. Artık yavaş yavaş bu kampın da sonuna geliyoruz. Dilerseniz birinci sorudan başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi diyor ki aşağıdaki cümlenin hangisinde zarf kullanılmamıştır diyor. Şimdi zarf deyince benim aklıma gelecek tabii ki belirteç, öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi aynı zamanda benim zarf deyince aklıma hep fiil de gelmeli. Lütfen dikkat. Şimdi demek ki benim bu cümle içerisinde hep işlerime fiile gördüğümde soracağım soruları biliyorum zaten, değil mi? Minik bebek hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Ağlamak fiil mi? Güzel. Peki ben sorayım şimdi. Nasıl ağlıyordu? Hıçkıra hıçkıra durum zarfı. Sana koşarak geliyorum. Nasıl geliyorum? Koşarak durum zarfı. Arkasına bakmadan sessizce yürüdü. Nasıl yürüdü? Sessizce durum zarfı. Her türlü konuşmaya fıkır fıkır gülüyordu. Nasıl güldü? Fıkır fıkır durum zarfı. Bütün yorumları okuyucuya bırakıyoruz. Cümlesinde herhangi bir arkadaşlar zarf denen herhangi bir şey yok. Dolayısıyla cevap ne oldu? Edirne oldu. Evet, diyor ki aşağı cümlenin hangisinde güzel sözcüğü ötekilerden farklı bir görevde kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Bak hep güzel kelimesinin altını burada çizelim. Şimdi güzel kelimesi eğer farklı bir tür diyorsa büyük ihtimalle sıfat ya da zarftır. Eğer ben isme sorduğum zaman nasıl sorusunu bana sıfatı verecektir. Ama fiile sorarsam nasıl sorusunu zarfı verecektir. Hava, nasıl hava? Güzel hava, sıfat. Nasıl kitap? Güzel kitap, sıfat. Nasıl ev? Güzel ev, sıfat. Nasıl konuştu? Güzel konuştu çünkü konuşmak fiildir. Dolayısıyla burası zarftır benim için, tamam mı? Güzel olan her şey. Nasıl şey? Güzel olan her şey sıfattır. Yani cevabım benim ne oldu? Denizli oldu. Aşağı cümlenin hangisinde eylemi zaman yönünden belirten bir sözcük? Zaman yönünden belirten. Bu ne demek? Benden zaman zarfını istiyor demek. Ve zaman zarfının sorusu da ne zamandır? Tamam mı? Doğru karar verirsen incinmezsin. Hep bak hep fiile gelecek. Ne zaman incinmezsin? Cevap yok. İyi insanlar sokakta iyi canlar umut oldu. Ne zaman oldu? Cevap yok. Gelecek günler bizim olacak, göreceksin. Ne zaman göreceksin? Cevap yok. Ama dikkat et. Buradaki zaman bildiren ifade sıfattır. Çünkü önde isim var. Nasıl gün? Gelecek gün. Yarın seninle gelmeyi düşünüyorum. Ne zaman düşünüyorum? Yarın. İşte bak cevabı bulduk. Umarım mantığını anladın. Hadi bakalım kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorudayız. Altı çizili ifade farklı bir türde kullanılmıştır diyor. Şimdi seni görünce yukarı çıktı. Şimdi bak yukarı kelimesi yalın halde mi? Güzel. Peki ben fiile nereye sorusunu sorduğumda yalın halde ne oluyordu? Zarf oluyordu. Peki nereye çıktı? Yukarı. Yukarı yalın halde mi? Güzel. Zarf. Dışarı çıktı. Nereye çıktı? Dışarı çıktı. Zarf. Dikkat et. Babam eve gelir gelmez yattı. Ne zaman yattı? Sorun bu artık. Gelir gelmez R ve M ekleri zarf fiili ekidir ve zarf fiili kime ekler arkadaşlar? Burada zaman bildiriyor. Ceyhan olabilir. Nasıl dinliyordu? Dikkatlice arkadaşlar. Durum zarfıdır.
Kamyonun motoru çok gürültü çalışıyor, nasıl çalışıyor? Çok gürültü çalışıyor. Durum zarfı yani Deniz, Edirne, Adana, Bursa aynı, Ceyhan farklı. 5'e geldiğimde hangisinde üstünlük belirten bir zarf belirteç kullanmıştır? Üstünlük dediğim şey benim arkadaşlar nedir? Tabii ki miktar zarfıdır. Tamam mı? Üstünlük zarfı, derecelendirme zarfı ve sorusu da ne kadardır? Fiile sorduğum. Çalışmalar büyük bir hızla ilerlemiş. Ne kadar ilerlemiş? Cevap yok. Peki büyük kelimesi bak üstünlük yani miktar bildirebilir ama dikkat et, önde isim var. Nasıl hız? Büyük bir hız. Burası sıfattır. Tamam mı? Açık havada yarın bir dolaş. Ne kadar dolaş? Cevap yok. Planla ilgili büyük bir problem yarattılar. Ne kadar yarattılar? Yok. Dikkat et. Büyük kelimesi önünde isim olduğu için sıfattır. Burada büyük merkezler bulunuyor derken nasıl merkez? Büyük merkez sıfattır. Ne kadar bulunuyor sorusunun cevabı yok. Ben en çok seni sevdim. Ne kadar sevdim? Çok sevdim. Bak bulduk. Peki en kelimesi ne kadar çok? En çok zarfın zarfı. Sonuçta miktar zarfıdır. Cevap Edirne. Tamam. Aşağı cümlenin hangisinde soru anlamı zarfla sağlanmıştır diyor arkadaşlar. Soru anlamı taşıma kelime bakalım. Soruların kaçıncısı seni zorladı derken kaçıncısı. Şimdi bak bu kelime yani soru anlamı taşıyan kelime kaçıncı kelimesidir. Bu kelime arkadaşlar ismin yerini tuttuğu için burası soru zamiridir. Soru zamirlerin çoğu hep, çoğu değil mi de hepsi genelde hep çekim eki alır. Doğru mu? Dolayısıyla kaçıncısı? Dördüncüsü. Dört isim değil midir? İsimdir. Dolayısıyla soru zamiri olmuştur. Daha çözecek kaç soru kalmış derken kaç soru anlamı taşıyor ama önünde isim var. Dolayısıyla soru sıfatıdır. Akşama bizimle gelir mi? M'yi gördün mü? O zaman bu edattır diyeceksin. Tamam. Ne ağlayıp duruyorsun? Buradaki ne abicim niçin anlamında kullanılırsa zarfta cevap Denizli oldu. Nerede beklesin? Evde. Zaten bu soru anlamı taşımamış zarfla ilgili. Aşağı cümlenin hangisinde altı çizili sözcük farklı bir türde kullanılmıştır? Seni çoktandır göremiyorum. Ne zamandır göremiyorum? Çoktandır göremiyorum. Zaman zarfı. Olaylara bir de buradan bak. Buradan ismin yeri mi tutmuş? O zaman zamir. Ona nasıl bir ev aldığını söylemedi. Nasıl ev? Güzel bir ev. Bak burası sıfattır. Yaşamaya değer biri. Nasıl biri yaşamaya değer biri sıfattır. Kimse derken belgisi zamirdir. Bak dikkat et. Bursa, Edirne, Ceyhan Deniz aynı, Adana zaman. 8'e baktığımda bugün oldukça güzel konuştu. Cümlesindeki oldukça sözcüğünün sözcük türü yönüyle benzeri hangisidir diyor arkadaşlar. Bakalım burada hangi tür olarak kullanılmış. Konuştu yüklem. Nasıl konuştu? Güzel konuştu. Durum zarfı mıdır?
Peki güzel. Peki ne kadar güzel konuştu? Oldukça. Yani burası miktar zarfıdır. Zarfı derecelendirmiş. Tamam mı? Buna ben zarfın zarfı da diyebilirim. Dolayısıyla bak dikkat et. Eğer anlamadıysan şunu yap. Pek, çok, daha gibi kelimeleri getirebiliyor muyum? Getirebiliyorum. O zaman burası yine oldukça diyor ya, fazla, pek çok anlamında. Dolayısıyla bu kelime miktar zarfıdır. Onun dışında görünürde herkes onu epey destekledi derken bak nasıl destekledi, pardon, ne kadar destekledi? Epey destekledi. Bak burası miktar zarfıdır işte. Aşağıda kimsecikler yoktu. Kimse zamirdir, eledim. Kimse onu dinlemek istemiyordu. Kimse zamir. Ne kadar yok sorusu yok yani. Ne kadar yoktu, ne kadar istemiyordu sorusu yok. Benimle yanımda konuşma, ne kadar konuşma yok. Hayatımda görmediğim şeyler gördüm, ne kadar gördüm yok. Yani cevap ne oldu? Adana oldu. En sözcüğü hangisine farklı bir işlevde kullanılmıştır? En iyi öğretmen işini en iyi yapandır. Şimdi bakalım en sözcüğü burada. Nasıl öğretmen? İyi öğretmen. Sıfat mı? Güzel. Peki ne kadar iyi? En iyi. Bu sıfatın zarfı. Mantığını anladın değil mi? İyi gözlük. Nasıl gözlük? İyi gözlük. Sıfattır. Peki ne kadar iyi? En iyi sıfatın zarfı. Bugün en iyi film ödülü. Nasıl film? İyi film. Sıfat. Peki ne kadar iyi? En iyi sıfatın zarfı. Yani sıfatları derecelendiriyor. Sınıfın en uzun boylu çocuğu derken nasıl boy? Nasıl çocuk? Uzun boylu çocuk. Pardon, burası sıfattı. Peki ne kadar uzun? En uzun. Bu sıfatın zarfı. Yani sıfatı derecelendirmiş. Mantığını anladın mı? Aynı şekilde pardon. Bu da sıfatın zarfı. Bu da sıfatın zarfı. Denizi değil pardon. Bu sınıfın en çok sevdiğim yanı derken ne kadar sevmek? Çok sevmek zarftır. Peki ne kadar çok? En çok zarfın zarfıdır cevap Edirne. Tamam. Evet, 10. soruya baktığımda ikilemelerden hangisi farklı bir görevde kullanılmıştır? İyi kötü görev. Nasıl görev? İyi kötü görev sıfat. Önünde isim var. Ufak tefek. Önünde kedi var. Nasıl kedi? Ufak tefek sıfat. Doğru dürüst konuşma. Nasıl konuşma? Burası fiildir. Nasıl konuşma? Doğru dürüst zarftır. Tamam. Nasıl elbise? Yırtık pırtık sıfattır. Mini mini çocuk. Nasıl çocuk? Mini mini çocuk sıfattır. Mantığını umarım anladım. Şimdi diyor ki aşağı cümlenin hangisinde altı çizili sözcük farklı bir görevde kullanılmıştır? Burada bir açıklama var. Kimi zarf fiilleri cümlede durum ve zaman anlamı oluşturuyor. Peki güzel. Şimdi zarf fiilleri zaman ve durum anlamı taşıyordu. Bunu biliyorsun. Durum zarfında ben nasıl sorusunu sorabilirim. Zaman da arkadaşlar ne zaman sorusunu sorabilirim. Tamam mı? Şimdi gelir gelmez oyuna başladık. Ne zaman başladık? Nasıl başladık? Nasıl yok? Ne zaman var? Ne zaman başladık? Gelir gelmez zaman zarfı. Derslerine çalışınca başarılı oldum.
Ne zaman oldu? Çalışınca zaman zarfı. Apartmandan koşarak çıktı. Nasıl çıktı? Ne zaman çıktı? Nasıl sorusu oluyor. Nasıl çıktı? Koşarak durum zarfı. Uçağımız saat 4'ü çeyrek geçe gelecekmiş. Ne zaman gelecekmiş? 4'ü çeyrek geçe. EA arkadaşlar burada yönelme hareketidir. Özür diliyorum. Zarf fiil ekidir. Dolayısıyla zaman zarfıdır. Sabah olmadan işe başladık. Ne zaman başladık? Sabah olmadan, madan, meden. Burada zaman zarfıdır ama Ceyhan durum zarfıdır. 12'ye baktığımda hangisi farklı bir görevde kullanılmıştır? Çocukça hareket dediğinde nasıl hareket? Çocukça sıfattır. İsme sordum çünkü. Çocuğa baktıkça işe gidiyor. Nasıl gidiyor? Baktıkça ya da ne zaman mı gidiyor? Ne zaman gidiyor? Baktıkça zaman zarfıdır. Öyle değil mi? Doğmadan ne zaman? Doğmadan zaman zarfı, yani burada zarf. İlerledikçe dıkça yine zarf. Çalınca yine zarf arkadaşlar. Dolayısıyla Adana sıfattır. Umarım mantığını anladın. Arkadaşlar 12. günde, özür diliyorum, 11. günde zarflar bitti. Zarflar bitti. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Biliyorsunuz bunlarla ilgili soruları PDF olarak aşağıda göreceksin. Lütfen arkadaşlar beni takip etmeyi unutma. Lütfen bana destek ol. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.